Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere yine belirlediğim kodları vereceğim. Bu kodları neye göre takip edebileceğinizi de söyleyeceğim. Onun dışında gözüme çarpan bazı şeyler var. Onları da anlatacağım bir video olacak. Sistemde üyeliği olan arkadaşlarım, tekrar söylüyorum, daha öncesinde de söylemiştim. Bu kodları yazmasına gerek yok. Ama sistemde üyeliği olmayıp ben iddiadan takip edeceğim diyen arkadaşlarım bu kodları, ülkeleri not alması gerekiyor. Şimdi öncelikle tablo tercihlerinden bölümü tekrar göstereyim. Ülkeyi aktif ediyorsunuz. MSI2 diyor, yani maç sonucu ilk kodunun ilk ikisi. MSS0'da S1'de maç sonucu kodun son rakamı olduğunu gösteriyor. Yani burada da göstereyim. Bunun da tam olarak hangisi olduğunu. Şöyle büyüteyim. Yani burada gördüğünüz gibi 5 rakamlı bir kod var. Yani ilk ikisi bu olmuş oluyor. Sistem de zaten bunu seçiyor. Ya da o öbür taraftaki S1'de yani son bir rakamı olmuş oluyor. Şu ortadaki olmadan analiz etmiş oluyoruz mantık olarak. Anlatabildim mi? Şimdi vereceğim ilk kod Almanya'da. Almanya'da ilk iki rakamı 12 olduğunda, son rakamı 9 olduğunda MS için konuşuyorum. Diğer bölümlerde de bunu yapabilirsiniz. Ben tek bir yer üzerinden anlatıyorum. Yani oturup da burada şimdi ilk yarıda bu olmuş, ikinci yarıda bu olmuş gibi konuyu dağıtmak istemiyorum. Onun için MS üzerinden bulduklarımı anlatıyorum. Ama siz diğerlerini de bularak ilerleyebilirsiniz. Şimdi çok maç çıkabilir. Çok maç çıktığında bir genele bakabilirsiniz ama benim sizlere tavsiyem bu sezona indireceksiniz. Yani böyle çok maç çıktığında buradan tarihten bakacaksınız. 1 Ağustos'tan itibaren olanları seçeceksiniz. Yani bu 9. ay, gördüğünüz gibi 5. ay. Yani siz 9. aydan itibaren olanlar diye bakacaksınız. Gördüğünüz gibi hepsi 2.5 üst KG var olarak devam ediyor. Ha böyle açayım, zaten yine yüzdesi çok yüksek ama bazı maçlarda yüksek olmadığını da birazdan göreceksiniz. Onun için önceliğiniz genele bakabilirsiniz. Bir de son yeni sezonda ne olmuş diye bakıp ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Ha böyleyken de 10 maç olmuş, 9 tane KG var olmuş. 2.5 üst bozulmuş yüzdesi ama gayet gollü geçen bir kod. Almanya ilk 2 12, son rakamı 1. Şimdi bir daha söyleyeyim. Sistemde üyeliği olan arkadaşa örnek veriyorum. Zaten filtresi bellidir bu şekilde. Herhangi bir maça böyle çift tıkladığında yukarıya atar. Ve bu çıkana göre bir fikir edinirsiniz. Artık bir maçta oynayıp oynamamak, 3 maçta 5 maçta çıksın bakayım demek, bu size kalmış bir şey. Ha isterseniz duruma göre böyle olduğunda şöyle açıp daha fazla maç göreyim diyebilirsiniz ama kalan maç sayısına göre karar vermeniz lazım. Ama benim sizlere tavsiyem bu filtreyle ilerleyin. Devam edelim. Yine Almanya'dan bir kod vereceğim. Almanya'da ilk iki rakamı 13 olduğunda, son rakamı 2 olduğunda gördüğünüz gibi toplamda 8 kere açılmış. Bir tanesi geçen sezon açılmış. Senenin ortalarında açılmış. Ama Ağustos'tan itibaren baktığımızda hepsi 2.5 üst olarak devam ediyor. Hatta bakayım. O da üst bitmiş. Yani üst olarak aslında bu kod bu sene için devam ediyor.
Hemen öbür koda geçelim. Yine Almanya'dayız. İlk iki rakamı 22, son rakamı 0 olduğunda bugüne kadar 8 kere açılmış. Yani yine hepsi üst olarak gidiyor. Bir ilk açılan üst olmamış ama dediğim gibi bu sezon olarak baktığımızda da böyle hepsi üst olarak devam ediyor. Yani burada bu sezon derken dediğim gibi çok maç olmuş olabilir ve artık bu sezonun son işte 3-5 aylık veya 3-5 maçta neler olmuş diye bakarak ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Ama dediğim gibi sistemde üye olmayan arkadaşlar da zaten burada neyin ne olduğunu diğer yüzdeleri de görüyor. Ona göre yazıp ilerleyebilirler. Devam edelim. Avustralya'da ilk iki rakamı 42, son rakamı 7 olduğunda o da bugüne kadar her açıldığında üst bitmiş. Zaten bir Şubat'ta açılmış. Ondan sonraki maçların hepsi yine gördüğünüz gibi 8. ayın itibariyle hatta 26-27 peş peşe açılmış. Yakında yine açılır diye düşünüyorum. Geçelim. Şimdi bu kod İngiltere'de ilk iki rakamı 09, son rakamı 2 olduğunda bakarsanız bugüne kadar bu sene içinde 15 kere açılmış. Yani bunun zaten genel olarak bile 2.5 üst bitme ihtimali %80'lerde. Ama bu sezonu da düşürdüğümüzde %100'de hala devam ediyor. Haberiniz olsun. Hemen yeni koda geçelim. Yine İngiltere'deyiz. Bu seferki 22, ilk iki kod 22. Diğer kodumuz 6. Bu da 13 kere açılmış. Bu da genel olarak ortada, gerçi direkt genelde 2.5 üst diyemeyiz %61'lerde ama bu sezon olarak baktığımızda yüzdesi gayet artmış. İlk yarı, ikinci yarı gollü geçiyor, üst geçiyor, üst bitiyor diyebilirim. Diyebilirim değil, zaten öyle. Duruma göre KG var da denenebilir. Geçelim hemen diğer maça. Yine İngiltere'deyiz. İlk iki rakamı 42, son rakamı 3 olduğunda o da bugüne kadar 14 kere açılmış. Gördüğünüz gibi bunda da genelde 2.5 üst bitme ihtimali %85. KG var %85. İlk yarı, ikinci yarılar da 85. Ve dördüncü ay, ilk ikinci ayla dördüncü ay arasında açılmış. Buradaki dönemde de üst bitme ihtimali yüksek ama 1-2 kere patlamış. Yeni sezona baktığımızda hepsi üst var olarak gördüğünüz gibi devam ediyor. Yine İngiltere'deyiz. İlk iki rakamı 48, son rakamı 2 olduğunda. Bakın geçen sene için konuşuyorum, sezon için konuşuyorum. Yani sezonun başında ikinci ayda açılan 3 maç varmış. Hatta 3'ü de aynı günmüş. 3'ü de alt bitmiş. Ağustos'ta yani yeni sezonda açılmaya başladığında hepsi üst olarak bitmiş gördüğünüz gibi. Hatta 8. ay, 9. ay, 10. ay her ay açılarak gidiyor. Hatta hepsinde ilk kere gol olmuş yine gördüğünüz gibi. Devam edelim. Bu seferki kod İsveç'te ilk iki rakamı 20, son rakamı 9 olduğunda onda da durum gayet gollü geçtiğini görüyorsunuz genelde ama bu sezona indirdiğimizde %100 ile devam ediyor.
Yine İsveç'teyiz. İlk iki rakamı 38, son rakamı 5 olduğunda. Bunda da genelde 2.5 üst bitiyor zaten %90'larda ama bu sezona düşürdüğümüzde de yine hepsi üst olarak devam ediyor. Burada taraf olarak evde belli keskin olabiliyor bazen. Hatta şimdi bir tane maç gelir, hepsi ev sahibi gibi. Ama ben taraf oynamayı doğru bulmuyorum. Yine de karar sizin. Burada çıkarttıktan sonra başka bir analiz yaparak tarafı destekleyebiliyorsanız oynayabilirsiniz ama direkt burada taraf diye oynamanızdansa ben gollere yönelmenizi daha doğru buluyorum. Daha çok öneriyorum. Devam edelim. İsviçre'de bu sefer ilk iki rakamı 26, son rakamı 5 olduğunda o da zaten bu sezon açılmış. Hiç daha önceki eşleşmeleri yok. Hepsi üst olarak devam ediyor. Tekrar devam ediyor. Bakın Norveç'te işte bu dediğim. Hepsini ev sahibi kazanarak gitmiş. Şimdi burada ev favori miydi değil miydilere hiç girmeyeceğim ama hep ev sahibi kazanarak gitmiş. Zaten hep üst bitiyor. Gollü geçiyor gördüğünüz gibi. Hatta 3.5 üstlerde bitiyor maç. Bu sezona düşürdüğümüzde de %100 3.5 üst olarak gidiyor artık. 2.5 üstü boş verin. 3.5 üst olarak %83 KG var olarak falan gidiyor. Devam edelim. Yine Norveç'teyiz. İlk iki rakamı 25, son rakamı 3 olduğunda hepsi bu sezon açılmış gördüğünüz gibi. Hatta 9. ayda hepsi açılmış. 10. 11. ay, 11. aya yeni girdik. Henüz daha açılmamış. Yakında açılır. Hepsi 2.5 üst olarak devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Geçelim. Son kod Slovakya'da ilk iki rakamı 01, son rakamı 4 olduğunda. Onlar da kupa da açılmış bu sene. 10. ayda yine açılmış gördüğünüz gibi. Hepsi 2.5 üst olarak devam ediyor. Ki bunda da genelde deplasman bitmiş gördüğünüz gibi. Ama ben taraftansa hani bir şeyle destekleyebilecekseniz tarafı da oynayabilirsiniz. Ama önceliğiniz alt üst noktasında karar vermek olsun. Çünkü alt üst biliyorsunuz %50 ihtimal daha iyidir. Hani 3 ihtimalden birini almaktansa. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Yarın yine kod analizle ilgili çekeceğim video olacak. Yine yeni kodlar var. Onları da vereceğim. Dediğim gibi burada sezona düşürerek de sistemdeki arkadaşlara söylüyorum. Şansınızı daha da arttırabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar, bol şanslar dilerim.